Ee, bir şey söylemek istiyorum.
Evladım taksit taksit söyleme. Ne söyleyeceksen söyle.
Dün akşam Güneş'le konuşmuşsun. Ona benim şampiyon olduğumu, onu ne kadar çok sevdiğimi söylemişsin.
Ben Güneş ne duymak istediyse onu söyledim. Asıl kendi söylemek istediklerimi söylemedim.
Tahmin ediyorum. Ama yine de teşekkür ederim. Eyvallah hocam.
Bana hiç teşekkür etme. Ben Güneş'in hayal kırıklığına uğramasını hiç ama hiç istemiyorum. Çünkü sen bana öyle bir hayal kırıklığı yaşattın ki o yaşımda ben dayanamadım. O küçücük çocuk nasıl dayansın?
Ben çıkıyorum. Serhat'la notere gideceğim.
Nereye gidersen git.
Kafkas?
Kado?
Ya Kado ya Kado. Ay Kafkas'ıma bak benim be. Kafkas'ıma bak nasıl da özlemişim. Hayırdır ya? Hangi rüzgar attı seni? Ringe geri mi dönüyor yoksa?
Yok bu oğlum. Başka mevzular.
Ha.
Anlatırım sonra. Senin ne işin var burada?
Ne yapayım oğlum be? Yolumuzdayız işte. Arada geliyorum hocaya yardımcı oluyorum. Gidiyorum böyle yetenekli çocukları buluyorum getiriyorum.
Abi sen Kafkas'sın değil mi?
Fırat. O eskiden de.
Abi tanımam mı seni be? Bütün maçlarını ezbere biliyorum. Hangi maçta hangi yumruğu vurduğunu sor, vallahi sayarım ya. Hangi maçın kaçıncı raundunun kaçıncı saniyesinde rakibini indirdiğini söylerim. Öyle ki ezber ettim seni. Ama Gürcü Selim'i mahvettiğim maç var ya abi. Ayak değiştirip çıkardığım bir sol var. İki aydır ona çalışıyorum vallahi. Ama senin gibi olmaz tabii.
Estağfurullah. Sen nereden biliyorsun bunları?
Nereden bileyim abi? Yaman hocam izletiyor.
Yaman Hoca. Benim maçlarımı mı izletiyor sana?
Son maçın hariç hepsini izlettim. Çünkü sonuncusu maç değildi. Sokak kavgasıydı. Hadi sen de muhabbeti bırak, git üstünü değiştir hadi.
Tamam hocam.
Başlayalım hocam.
Şahin.
Buyur hocam.
Gel bakayım. Eline ne oldu senin? Ne oldu? Allah senin cezanı vermesin he. Allah senin cezanı vermesin. İdman midman yok.
Ama hocam.
Aması babası yok. Ben sana ne dedim lan? Ringin dışında yumruk kullanmak yok.
Ne olursa olsun. Ben burada katil yetiştirmiyorum. Ben burada profesyonel boksör yetiştiriyorum, anladın mı? Eğer öfkene hakim olamazsan boksör olamazsın. Ne olursun biliyor musun ha? Serseri olursun, serseri. Defol. İdman bilman yok. Defol. Defol, gözüm görmesin. Defol.
Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkla hep bir tokat.
Şahin.
Buyur Kafkas abi.
Oğlum boş ver o ismi, unut. Sen bana Fırat de.
Tamam Fırat abi, sen nasıl istersen.
Sıkma canını, tamam mı? Yaman Hoca'nın en çok azarladıkları, en çok güvendikleridir. Sen de sıkı bir ışık görmese böyle sinirlenmezdi.
Sana da çok bağırır mıydı?
Bak içeride sana söyledikleri var ya, iltifat kalır.
Abi harbi mi diyorsun ya?
<laughs> Harbi diyorum. Sen içini ferah tut.
Peki abi.